Merhaba arkadaşlar, bu derste size tarih bilimini anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar, tarihin tanımı, tarihi olay ve olgular, tarih yöntemleri vesaire. Arkadaşlar burada sınavda çıkacak soru tarihi olay ve olgudan gelir. Onu da zaten şimdi anlatacağım. Bir de derse geçmeden önce bu dersin notları için ücretsiz mobil uygulamamızı indirmeyi unutmayın. Onu da zaten aşağıda açıklama bölümünde vereceğim. Tarihin tanımına bakarsak, geçmişteki olayları yer zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayanarak objektif yani tarafsız olarak inceleyen sosyal bir bilimdir. Arkadaşlar tarihi tanımında unutmamız gereken şey tarafsız olması, geçmiş zamanda olması, yer, zaman ve mekan göstererek olması. Tarihin konusuna bakarsak insan topluluklarının siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel ve dini etkinlikleridir. Yani arkadaşlar insanın hayatında ne varsa o tarihin konusu olarak geçmiştir. Tarih öğrenmenin faydaları ise geçmişte yapılan hataların tekrar edilmemesini sağlar. Yani arkadaşlar geçmişte olan siyasal bir olayın ya da bir savaşın sonucunda yapılan hataların tekrar edilmemesini sağlar. Toplumların karşılaştıkları sorunlara çözüm bulunmasını kolaylaştırır. Milletlerin geleceklerine güvenle bakmalarını sağlar. Milletlerin kendi aleyhlerinde hazırlanan oyunlara düşmemesini sağlar. Vatan ve millet sevgisini arttırır. Milli birlik ve bütünlük duygusunu geliştirir. Arkadaşlar tarih öğrenmenin faydaları da bunlardır. Sorulmaz ama sorulursa da aklınızda kalsın. Arkadaşlar eğer bu konudan soru gelecekse yüzde yüz buradan soru gelir. O yüzden burayı iyi dinlemeye çalışın. Tarihi olaya bakarsak hayat içinde tek tek meydana gelen başlangıcı ve bitişi belli olan kısa süreli gelişmelerdir. Bak unutmayın, başlangıcı ve bitişi belli olan kısa süreli olaylardır. Özelliklerine bakarsak tarih geçmişte meydana gelen olayları inceler. Olaylar belli bir yer ve zamanda meydana gelmiştir. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Olaylar belgelere dayandırılır. Tarihi olaylar tekrarlanamaz, deney ve gözlem yapılamaz. Arkadaşlar tarihi olaya örnek vermek gerekirse Haçlı Seferleri, Malazgirt Savaşı, İstanbul'un Fethi bunlar tarihi bir olaydır. Çünkü başlangıcı ve bitişi bellidir. Tarihi olgu ise yine dediğim gibi bu konudan soru gelecekse olay ve olgudan gelir. yüzde yüz çıkar, o yüzden dikkat edin. Olayların sonuçlarına bağlı olarak ortaya çıkan uzun süreli, daha soyut ve süreklilik gösteren gelişmelerdir. Yani arkadaşlar başlangıcı belli olsa da bitişi belli değildir. Ya da başlangıcı ve bitişi belli olmayan gelişmelerdir. Mesela Türklerin İslamlaşması. Başlangıcı belki bellidir ama bunun sonucunda Türklerin İslamlaşması hala devam ediyor. Daha bitişi belli değil. Ya da Anadolu'nun Türkleşmesi. Uzun bir zaman sonra Türkleşmiştir. Bazı yerlerde Türkleşme gerçekleşiyor. O yüzden tarihi olay ve olguyu karıştırmayın. Mesela insanın doğması bir olaysa, çünkü kısa sürede başlangıcı belli, bitişi belli, insanın büyümesi, gelişmesi bir olgudur, unutmayın.
Tarihi olaylar incelenirken uyulması gereken kurallar ise olaylar neden sonuç ilişkisi içerisinde incelenmelidir. Olayların geçtiği yer ve zaman belirtilmelidir. Olayda rolü olan kişilerin katkılarının doğru olarak değerlendirebilmesi için olayın geçtiği günün şartları göz önünde bulundurulmalıdır. Olayın geçtiği yerde araştırma yapılmalıdır. Olaylar objektif olarak değerlendirilmelidir. Arkadaşlar genel olarak şunu söyleyeyim. Neden sonuç ilişkisi olacak, yer ve zaman olacak ve o günün şartlarıyla değerlendireceğiz. Ve mutlaka objektif olarak, yani tarafsız olaraktan değerlendireceğiz. Mesela biz bir savaş yaptığımızda Türkler yenildiyse bunu yenildi olarak tarihe geçmek zorundayız. Sırf kendimizi üstün göstermek için taraf tutmamalıyız. Tarihi yöntemlere bakarsak birincisi tarama, yani kaynak arama yöntemi. Burada yazılı ve yazısız kaynaklara başvurulur. Yazılı kaynaklar kitabeler, biyografiler, seyahatnameler, hatıralar vesaire. Yazısız kaynaklarımız ise evler, kaleler, çeşmeler, heykeller, resimler vesaire. İkincisi arkadaşlar tasnif, sınıflandırma. Bu da tarihte zamana, mekana, konuya göre sınıflandırma yöntemleri vardır. Üçüncüsü ise tahlil, çözümleme. Arkadaşlar burada da bulduğumuz kaynakların, belgelerin yeterli olup olmadığına karar verme yöntemidir. Diğer bir yöntem ise tenkit, eleştiri. Eldeki bilgilerin doğruluk derecelerinin güvenilir kaynaklara göre belirlenmesidir. Yani arkadaşlar belgelerimiz ne kadar doğru, ne kadar yanlış bunu belirleriz. Diğeri ise terkip, sentez. Yani arkadaşlar terkip, sentez yapma, birleştirme denir. Bulduğumuz kaynakları sınıflandırarak birleştiririz. Bunun sonucunda da tarihi araştırma yöntemlerini yapar ve tarihi bir olayı ya da olguyu araştırırız. Tarihi yardımcı bilimler de yine sınavlarda çıkar, bilmenizde fayda var. Birincisi coğrafya, yer bilimi, arkeoloji, kazı bilimi, antropoloji, ırk bilimi, yani insanların ırklarını araştırır. Etnografya, öz kültür bilimi, yani bulunan toplulukların kültürlerini araştırır. Paleografya, yazı bilimi, nümizmatik, para bilimi. Arkadaşlar burada para birimi ile yazı bilimi karıştırmayın. Diplomasi, belge bilimi, devletler arası yapılan belgeleri, yazışmaları, konuşmaları inceler. Sosyoloji ise toplum bilimi, kronoloji, takvim bilimi, yani zaman bilimi de diye geçer. Mesela yapılan bir savaşları kronoloji sırasına göre, yani zaman sırasına göre sınıflandırmasına kronoloji denir. Filoloji ise dil bilimidir. Heraldik ise arma bilimidir. Sigillografya ise mühür bilimi olarak geçer. Arkadaşlar bu da aklınıza kalsın. Bunlar da sınavlarda çıkar. Bunların notları için de ücretsiz mobil uygulamamızı indirmeyi unutmayın. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum veya Instagram'dan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada günlük testler, şifreli notlar vesaire paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.